Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben Beyda. Şimdi şöyle bir tanıtım videosu değil de şöyle bir şey deme videosu olsun. Bilmiyorum. Bir şey olsun işte bu. Sadece bir şeyler söyleyeceğim. Ben YouTube'a yeni katıldım. Adımın Beyda olduğunu bilin. Yeterli. Zaten bu yeter çünkü birazdan diyeceğim şeylerden sonra her şeyi öğreneceksiniz. Şimdi ben Beyda. Evet. <laughs> Benim adım Beyda. Şimdi size diyecek ya of. <laughs> Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. Ben bu kanala şeye yeni katıldığım için, yani benim hakkımda pek çok bilgi sahibi olmadığınız için sizden bir şey isteyeceğim. Eğer yorum olarak benim hakkımda merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız beni daha yakından tanımış olursunuz. Diğer videoda da en azından bir istek video gibi bir şey yapabilirim. Eğer yazarsanız çok mutlu olurum. Böyle böyle biz de ilerleriz. Güzel bir kan- kanal oluruz umarım. Sizi çok seviyorum çünkü benim eskiden bir kanalım vardı. Çok seviyordum onları. Fakat şifresini unuttuğum için gittim. Ee, iki tane video falan vardı zaten. İşte öyle. Yani lütfen lütfen e, bu yorumun altına benim hakkında merak ettiğiniz şeyleri yazın. Ben de bir dahaki videoda o videoyu çekeyim. Ya da istek videoda söyleyebilirsiniz işte e, dudak ürünlerin, ojelerin filan filan, oda turu filan isteyebilirsiniz. Ben yapmayacağım. İstek videoları çoğunlukla yapmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar diyorum. Ee, iki dakika oldu zaten. Görüşürüz.